Merhaba arkadaşlar. Bugün tanıtımını yapacağımız ürün Victorinox Walker İsviçre çakısı. Bu İsviçre çakısının en büyük özelliği çok küçük olması, hafif olması ve fonksiyonel olması. Ürünümüze baktığımız zaman burada bir barkodu var ve burada modeli yazıyor. 0.2313 Walker Red diyor. Kırmızı renkli Walker modeli olduğunu ifade ediyor. Şimdi ürünümüze bakarsak çok küçük zaten. Aşağı yukarı 4 tane 1 TL büyüklüğünde kutusu. Şöyle ürünümüzü açtığımız zaman şöyle ürünümüz şöyle bir etiketiyle geliyor. Ve kutusunun içerisinde şöyle kullanma kılavuzuyla geliyor. Victorinox kullanma kılavuzuyla. Şu da şurada dursun şu an. Şöyle ürünümüze baktığımız zaman klasik bir İsviçre çakısı. Klasik rengi kırmızıdan oluşuyor. Hangi elemanlardan oluşuyor? Önce ürünümüz bir bıçağı var. Yalnız gövde ile bıçak çok sağlam bir şekilde birleşmiş. Bıçağımızın ürünümüze baktığımız zaman bıçağımız aşağı yukarı 6 santim. İç içe geçtiği zaman da toplam 8 santimlik bir uzunluğa sahip. Gayet de çok hafif. Bıçağımızdan sonra şöyle bir açtığımız zaman şöyle bir konserve açacağı, şişe açacağı ve düz tornavida olacak şu uç ve kablo sıyırıcı dediğimiz kablonun üzerindeki yalıtkanı soymaya yarayan kısımdan oluşuyor. Ve bizim ürünümüzü şöyle bir de bir testeresi var. Walker modeli olduğu için doğa yürüyüşlerinde, kamplarda rahatlıkla kullanabileceğimiz, işimize yarayacak ve tüm komponentleri gayet sağlam, güzel bir ürün. Ve bunların yanı sıra şurada bir tane elimize çöp möp battığında, diken battığında çıkarabileceğimiz bir tane cımbızımız var. Bize yardımcı olacak. Cımbızdan sonra tam ters istikamette de şöyle bir kürdanından oluşuyor. Gayet güzel, şık, hafif, kullanışlı bir ürün. Şöyle kapandığı zaman gayet sağlam bir şekilde sıkı kapanıyor. Ürünümüz şu şekilde aşağı yukarı bir parmak boyunda rahatlıkla hafif, her yere gittiğimizde yanımızda taşıyabileceğimiz şık bir ürün. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.